Fren çekilir mi lan? Fren çekilir mi?
Çekiliyor.
Ne çekiyor Bile?
olur.
He?
Bile ne çekiyor?
Ben öyle bir şey görmemiş ki ya.
Var mı?
Kirkoyu buraya, kirko buradan buraya.
Öyle kirko yok ya arasında.
Şuradan beri girdi bak.
Ha öyle olur. Olur.
Başka kirko var mı? Kırılır kırılır.
Daha zor bir dursun bırak. Deme dursun öyle. Öyle kirko var mı? Olmaz ki ya. Hı? O da olabilir belki ama değil mi?
Hem dursun.
Şunu ileri mi gidecek geri mi?
Kirko.
Geri gelecek ya.
Şuna bakın.
Bunu kirkoyu alır ya.
Kirkoyu daha indir. İndir. İndirme.
Kurtuluyor mu lan?
Kurtulma kurtulma kurtulma.
İndirsene.
Vur abi şapkayla vur şimdi. Vur oradan ha. Hazır kafaya yakın ya kapıya yakın. Ağaçtan vur. Kafasına koyacak
Kameralar yanaştı buraya görsün görünsün.
Vur.
Kamera.
Bırak ayağı.
Kaymaz değil mi? Sana olacak Musa abi ya. Olmaz çok düz oldu. Hah. Olmaz yani olmadı ki.
Kanaat.
Az da götün çarpsa oluyor da.
Bükülüyor.
Olmayacak öyle.